Türkiye Emekli Astsubaylar Platformu olarak ta İstanbullardan duyduk ki Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş sosyal güvenlik primlerini ödeyemediği için hastaneye gidemeyen, muayeneye olamayan vatandaşlara çağrıda bulunarak gelin Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne, biz sizin sosyal güvenlik primleriniz konusunda yardımcı olacak olacağız demiş. Ne güzel bir uygulama. Tabii ki bunu duyan Sayın Cumhurbaşkanımız da sosyal güvenlik primini ödeyemeyen, hastaneye gidemeyen vatandaşlarla ilgili kanun teklifini doğru yaparak hemen imzalamış. Şimdi biz askerler, emekli astsubaylar, uzman erbaşlar, uzman jandarmalar, sözleşmelerler, maluller, resenler, emekli binbaşılar yıllarca, on yıllarca sesimizi iktidara duyuramıyoruz. Ya duyuyorlar, çalışmalar devam ediyor diyorlar, ya bütçe yok diyorlar, ya da bir şekilde sorunlarımız öteleniyor. On yıllarca söz verilmesine ve hayırlı olsun denmesine rağmen biz de Türkiye Emekli Astsubaylar Platformu olarak biz e, karar verdik. Bugün itibariyle CİMER'e, CİMER kanalıyla Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'a sesimiz duyulmuyor. Siz sosyal medyadan, Twitter'dan veya başka etkinliklerle haykırdığınız zaman sizin sesiniz duyuluyor ve gereği yapılıyor. Olur ya, on yıllarca söz verilen ve hayırlı olsun denmesine rağmen duyulmayan sesimiz bu vesileyle duyulur mu? Olur ya, duyulur. Gönderdik. iki milyon e, astsubay, e, uzman erbaş, malul, resenli, emekli binbaşı aileleriyle birlikte e, sorunlarımızı Sayın Mansur Yavaş'a bir de siz dile getirin diye ilettik. Olur ya.